Bizim kürek helvamız yaklaşık 100 yılı aşkın bir zamanda bizim ustalarımız, Sandıklı'daki ustalarımız tarafından yapılan bir tatlı çeşidi diyelim biz. Buna limon tuzu, su, çöven otunun suyuyla beraber karıştırarak yapılan bir tatlı çeşididir. İnsanlar geçmişten beri bu helvayı gerek çiftçilerimiz olsun, gerek hayvan yetiştiricilerimiz olsun yiyerek hem hazmı kolaylaştıran, hem cildimize çok büyük faydası olan ve de uzun kış günlerinde bunu yedikten sonra ısınmamıza, üşümememizi sağlayan, biliyorsunuz Afyonkarahisar ve Sandıklı soğuk bir memleket, bir tatlı çeşidi diyeyim ben size.
Dedemizden beri bir asırdır helva yapmaktayız. Ben kendim 52 senedir helvacıyım. Helva vitamin değeri çok yüksek olduğundan susam çövenle şekerin birleşmesiyle vitamin değeri çok yüksek bir tat elde ediliyor. Eskiden Hasan-ı Basri Hazretlerimizden kalma eski tarihi bir şeyi vardır helvanın. Eskiden helvalarımız odun ateşinde şerbeti kaynatarak aynı böyle şeyde makine olmadığı için şeyle kürekle çarpılarak, şimdi makinede çarpıyoruz. Eskiden kürekte çarparak çövenle beraber kabartarak küre kazanları alıp tayinle karıştırarak helva elde ediyorlardı. Günümüzde şimdi o şeyi ateşiyle LPG ateşle pişiriyoruz. Şimdi teknolojinin bize verdiği fırsatlarla çarparak, makinede çarptırarak çöveni yedi şerbete beraber yedirerek ondan sonra tayinle şeyin içine alıp kürekte helvamızı elde tekrar yine aynı eskisi gibi elde yapıyoruz. İşte şekerin, kaynayan şekerin ağda haline gelmiş şekerimizin tayine katılıp kürekle beraber yoğurarak kıvam gelesiyecek kürekle ve ondan sonra elinden beraber işleyerek o hale getiriyoruz helvayı.
Kürek helvamız bizim dedelerimizden süregelen üretimi babalarımızdan gördüğümüz şekilde aynı formülde, aynı üretimde, aynı kaliteyle, aynı damak tadı olarak üretim yapmaktayız. Kürek helvamız su, şeker, kazanda belli bir dereceye kadar kaynayarak içine limon tuzu ilave edilerek belli bir dereceye geldikten sonra çöven suyu dediğimiz bitki kökünün suyuyla ağda haline getirilip ondan sonra kazanlara alınıp tahinle karıştırılıp önce elde yoğrulup ondan sonra atılıp ondan sonra kürek işlemiyle karıştırıldıktan sonra tezgahlarımıza bırakılır.
Afyon ve Sandıklı kozmopolit bir il aslında. Baktığınız zaman genelde düğün davetlerinde ve sıra yemeklerinde çok kullanılan bir yemek kültürü. İşte sırasıyla işte pirinç çorbası, arkasından işte Afyon kebabı diyoruz, Sandıklı kebabı diye geçiyor. Onun arkasında işte aslında Konya'da geçiyor ama burada en çok kullanılan bamyalardan bir tanesi. Musakka diyoruz işte biz. Ondan sonra patlıcan böreği diyoruz. Bunun arkasından da en son tabii herkes bunu bilir ki ekmek kadayıf, kaymaklı ekmek kadayıf falan ne kadar konuşulsa da bölgede aslında en çok tercih edilen yiyeceklerimizden, tatlılardan bir tanesi de kürek helvası. Kürek helvası burada dört noktada kullanılıyor. Bir tanesi düğün davetlerinde, bir tanesi işte vefat etmiş kişilerin arkasından biz ona yoz pide diyoruz. Yoz pide ile birlikte sunum yapılması. Onun arkasından nişan, nikah törenlerinde sürekli kullanılan bir tatlı. Tabii tatlı yiyin, tatlı konuşalım mantalitesiyle, mottosuyla ortaya çıkmış bir tatlı. O yüzden de çok tutulan bir yiyecek ve ürünümüz. O yüzden tüm misafirlerimizin, Afyon'a geçen tüm herkesin bu kürek helvasını mutlaka tatmasını tavsiye ediyoruz.
İyi bir helva, kıvamını tam kaynatarak, aldıktan tayine döktükten sonra tamamen ustalığıyla olur. Oradan sonrası tamamen ustalığa kalır. Ustanın işine kalır yani. Tüketici iyi helvayı tayininin bol olması, tayininin iyi susamlardan olması, ustalığıyla beraber yapılan onun birleşip bütünleşmesi efendim. Yediğimiz zaman ağzımızda kil gibi dağılır iyi helva. Helvanın yeni nesillere işte biraz Eski şeyler, insanlar gibi doğuştan burada helvaya damak zevkine alıştılar. Yeni nesiller tabii o kadar değil. Ama biz bunları öldürmemek için, daha da insanların vitamin değeri de yüksek olduğu için alışması için her türlü gayreti gösteriyoruz. Kürekte elimizden gelen en iyi eski gördüğümüz kültüründen helva işliyoruz yani. Aynı sistemde de helva 100 sene evvelki aynı sistemde işliyoruz helvamızı. Yeni nesillere işte çocuk oğlumuza öğrettik. O yapıyor artık. Onlar devam ettiriyorlar. Aynı biz gibi devam ediyorlar yani. Ben dedemden öğrendiğim 100 yıldır yapmış olduğumuz dedem, babam ve benim yapmış olduğum helvaların aynısını öğretiyoruz onlara, öğrettik. Aynısını devam ettiriyorlar. Sandıklı kürek helvamızı aldıkları zaman kaliteli ve lezzetli bir ürün aldıklarını gönül rahatlığıyla yiyebilirler.
Kürek helvamız yıllardan beri sandıklı halkımız olarak tadılır. Çok beğenilen bir üründür ve biz en kaliteli ham maddeleri kullanarak yapabileceğimizin en kaliteli helvalarını üretiyoruz. Mesleğimizi severek yapıyoruz. Kaliteli ham maddeler kullanıyoruz. Özenli işçilik sergiliyoruz. Tabi sonucunda da lezzetli, kaliteli, düzgün helvalar yapıyoruz yani. Tabi karşılığında da müşterilerimiz bunu severek, beğenerek tüketiyorlar yani. Helvamızın geleceği yani doğal bir üründür helva. Bunu çoluk, çocuk, büyük insan, herkesin tüketmesini tavsiye ediyoruz. İnsan sağlığı için mide dostudur helvamız. Yani bunu her kesim insanın tüketmesini tavsiye ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.